Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hande Erçel sevilen oyuncumuz, biliyorsunuz Instagram hesabını aktif bir şekilde kullanan ünlülerimizden ve yine Instagram hesabından paylaştığı bu gönderiye sevenleri tarafından binlerce beğeni geldi. Kimler Hande Erçel'i severek takip ediyor ve oyunculuğunu takdir edenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. İşte bugün Hande Erçel'den etkileyici bir Instagram paylaşımı geldi arkadaşlar. Hatta bu paylaşıma binlerce beğeni de yağdı diyebiliriz. İşte Hande Erçel'in o Instagram paylaşımı sizlerle. Sizler Hande Erçel'i beğenip takip ediyorsanız videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. İşte o görüntüler sizlerle, bir sonraki magazin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.